Köyü iki diyelim. <clears throat> Her neyse, rahmetli Fadime Nene vefat etti. Kabristana gömülürken düşünün. Buruklular Kürt'ten evliya koyma havluya. Kürt'ün en hayırlısı ölü olanı. Peki Kürt'ün ölüsü en hayırlı olanı diyenler Çanakkale'de dedelerimiz, ecdadlar, ecdadımız bunu mu söyledi? Çanakkale'de dedi vatan elden gidiyor diye Urfa'dan sancaklar alınmadı mı? Her neyse, rahmetli Fadime Nene'yi işte kabrinde yalnız bırakmamak için ilk işte herkes toplandı. Dualar okundu, kabristana gömüldü. Herkes gitti. Başında bir tek ben bekledim. O en dar zamanda hesabı kolay olsun diye. Şimdi İbrahim Aleyhisselam Kürt. Yarın kimin milletindensiniz derseniz, kimin zürriyetinden, kimin milletinden, millet, kimin milletindensiniz derseniz ne diyeceksiniz? İbrahim Aleyhisselam Kürttü, biz kabul etmiyor muyuz diyeceğiz. Bu bozuk görüşlerle zaten bu ülkeyi din düşmanları, vatan hainleri bu nifakları, bu bölücülüğe kattı. Peki Kürt'ten evliya koyma havluya. Bir, Kürt'ün en hayırlısı ölü diyen Burukluların meselesini anlatayım. Rahmetli Fadime Nene vefat ettikten sonra işte iki bin yılında bizi bayağı bir zorladılar. Bu da benim dağıttım, işte topladım, malzememi temizledim, balyamı yapacağım. Bu sıcakta Adana'nın dışındayım. Bir de bu meseleyi dinleyin. Sonra Adana'nın Buruk köyüne dedik ya bunlar Cenab-ı Allah'ın öyle hikmet ilahisini gördüler. Bunlar bize yanlış yapmazlar. Niyetleri iyi olur. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkarız. Hatta rahmetli Fadime Nene'nin oğlu bir gün bizim eve gelmişti annesiyle. Sobayı açtılar, baktılar yakacak yok, titi titrediler. Ben de öbür odada namaz kılıyordum, geldim. Ayşe ablaya ters ters baktım. Rahmetli Fadime Nene'nin kızı, torununa, Abdülkadir'e. Dedim ki ne? Dünyada, ahirette bir şey yok dedim. Herkes ateşini yanında getirir. Siz bol ateş getirmişsiniz dedim. Kibrit çöpünü sadece yakıp odun sobasının içine at. Ondan sonra gittim namazıma devam ettim. Güp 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 etti. Soba yandı. Pencereleri açtılar. Kapıları açtılar. Aman havar bu neydi? Ayşe abla diyor ya. Oğlum oğlum gördün mü diyor. Biz diyor işte misafiriz, odun aradık çevrede bulamadık, titi titriyor diye üşüyoruz dedi. Bak adam öbür taraftan namazdan geldi. Bak keramete bak. Kerametin aslı insanın kendini bilmek ve bu asırda imanı muhafaza etmek. Sonra Tekir'de FETÖ'cüler bizi bir çember içine aldılar. Maddi manevi bitirdikleri bitirmeye başladılar. O dönemde Kızılay'da şirketimiz vardı. Yeni kurmuştuk. Dedik bu ruhlar bize yanlış yapmazlar. Bu kadar Allah'ın hikmetini görmüşler. Korkarlar. Ve imalat yeri açtık.
Adana'nın Buruk köyüne. Abdülkadir şeytana bir uydu mu zaten başını alıp gidiyor. Oradan aldığı malzemeyle humar oynamaya başladı. Humar oynadı. E zaten hayrın içine şer bulaştı mı darmadağın olur. İmalatı Buruk'tan alıp götürmeye çalıştı. Bıçak çekip beni öldürmeye kalktı. Düşünün. Rahmetlinin gidişine bak, geride kalan torunlarına bak. Her şeyi bilerek yapıyor. Sonra Ayşe abla bilerek hakikati Buruklardan gizleyip beni kötüleyince bir taksi çarptı buna. Arkasına son sürat kamyon geliyordu ve kurtulması imkansızdı. Kamyon şoförü bir baktı ki yani dedi Ayşe ablanın ayağı kırıldı, yere düştü, taksi çarptı arkasına, dedi bu kadıncağızı ben paramparça edeceğim. Kamyon yani zapt etmem imkansız yüklü kamyonu. Bir baktı askeri elbiseyle biri bu kadını kucakladı, yolun kenarına kattı. Adam dört dörtlük Müslüman oldu, tövbe etti. Dedi acaba bu büyük Allah dostu kimdir bu kadına son anda arabanın önünden aldı? Bu meseleleri biliyorlar yani. Olur ki biz ölsek de bir araştırın. Niyeti bozuk olan insanlar her şeyi bilir, bildiği her şeyi de kötüye kullanır. Sonra Buruk'ta işte kadınlar aralarında konuşurken Ayşe dedi rahmetli Fadime'nin kızına. Dedi bak hele taksi sana çarptı, ayağın kırıldı, sersemledin, son sürat arkadan kamyon geliyor seni ezmek için. Çocuk olsa bilir ne oldu, burada bir gariplik var, senin o kamyonun önünde kurtulman imkansız. Bize köylülere kötülediğiniz adam yetişti değil mi? Ayşe abla he diyor. Hem de dedi ki dedi siz dedi hiçbir şeye değmezsiniz dedi. Biz Peygamber Efendimiz'in hürmetine size yardım ediyor. Olur ki görür, hak ve hakikati görür, dört dörtlük Müslüman olursunuz diye. Her neyse Buruklar komple bize düşman oldular. Sonra imalatı zorla da olsa işte arkadaşlar falan vardı. Aldık Adıyaman'ın Kahta ilçesine götürdük. Şimdi bunlar destek olsa ayrı, her yerde seni sırtından vursalar ayrı. Gelelim Buruklara. İşte Emrah Uysal, İdris Uysal, Beyce Uysal, Mehmet Uysal. Bunlar zamanında işte köyde niyetini sözde düzgün tutanlardı. Sonra Rüstem Ünzüle'yi şey Mehmet Rüstem'in evini yaparken Mehmet Uysal Rüstem Sezer'in kız kardeşine çarpıldı. Hatta aklı başından gitmiş elektrik fişini götürüp benzin deposuna takmaya çalışmıştı. Kahkaha atınca Rüstem'in annesi ne oldu demiş. Teyze elektrik çarptı demiş. Vah vah oğlum bir şey oldu mu demiş. Hepsi kahkaha atmış. Yani öbür elektrikten bahsetmişler. Sonra Mehmet geldi aklı başında dedi. Rüstem dedim böyle böyle bir durum var.
Abi dedi Allah'ın emanetidir dedi. İyi bir insansa veririz dedi. Sonra Mehmet'e Rüstem'in kız kardeşini istemeye gittik. Rüstem bir baktım bir tuhaf hareketler yapıyor. İşaret etti, dışarıya çıktık. Abi dedi, ben de dedi Mehmet Uysal'ın enişte yani kızını, kız kardeşini işte ben de Ünzile'ye aşık oldum. Onu gör görmez. Annesine söyledik, dedik ya dedi biz dedi bunlardan kız alırız ama kız vermeyiz, bunlar fakir. Sonra fabrikada kurban kestim. Babasını çağırdım. İki tarafı çağırdım. Adam diyor ki ne diyor, benim kızım güzel, alim, ben bu aç adama kızımı vermem. İnat olsun diye sen benim arkadaşıma nasıl dersin böyle. Köydeki evini yaptık, sermaye verdik. Hatta kız kardeşini, şey Rüstem'in hanımını Emrah dedim. İdris gelin dedim, gidin köyden ablanızı kaçırın getirin dedim. Kaçırıp getirdiler. Kardeşlerine kaçırttırdım Rüstem'in hanımını. Fabrikada düğünü yaparken Rüstem'in ailesinden bir tane Allah'ın kulu korkudan gelmedi. İşte hanımının babası, akrabaları basar bizi öldürür diye. Her neyse yokluğumda dostu. Sonra FETÖ'cüler, örgütçüler dosya hazırlayınca gün olduğu devran döndü, yıllarca cezaevinde kaldım. yüz elli bin lira. Sonra Mehmet Uysal'la Ünzile Uysal niyetini bozdu. Niyetini bozunca Rüstem'i de zehirleyince Rüstem de bana düşman oldu mu? En son işte iki bin on dokuzda Mehmet'le hanımı Mehmet Uysal'la e, Ünzile Sezer oldu şimdi. Hanımı ya Rüstem'in. Beni öldürttürmek için destek verdi, gaz verdi. İnanın beni öldürmüş olsalardı Rüstem aile bireyleri beni pusuda adamlarıyla paramparça etseydi Mehmet Uysal'la Ünzile Sezer ihbarda bulunuyor. Diyecekti böyle böyle çok büyük bir Allah dostunu üç kuruş para için katlettiler vahşice deyip bütün sülaleyi içeriye aldıracaktı. Geriye kalan bütün mal varlığını kardeşiyle kendisine kalan iki bacı kardeşler ya, biri onun hanımını almış, kardeşini almış, o da onun kız kardeşini almış. Şimdi Mehmet Uysal benim arabamı emniyet amirine çarptığında abi söz dedi, ben dedi parasını ileride veririm. Hiçbir şey demedim. Tamam dedim. Sonra babası dedi ki ne bu oğlum dedi şerefsizin teki dedi, ben bunu evlendirirsem dedi üzerime yük olur. Gitsin yurt dışına defolup gitsin, beş altı sene çalışsın. Ondan sonra parayı getirsin ben öyle evlendireyim dedi. Dedim ya çocuğun aklı başında değil. Abi abi ne olursun evlendir, ileride paranı veririz. İleride paranı veririz diyen çakallar düşünün üç kuruş için FETÖ'cüler bahaneymiş. Bak FETÖ'cüler gaz veriyor, örgüt veriyor, Süleymancılar veriyor. iki bin dörtte beni pusuya alanlar gaz veriyor. Ama hakikat asıl yılan Rüstem'in evinde. Hanımıyla eniştesi. Rüstem ölümüne bal sürüyorlar ağzına canım gülüm cicim diye.
Dostlarına düşman, düşmanlarına dost dedi. Oraya gittiğim zaman inan ikide bir de arıyor. Rüstem, o adam gitti mi? O adam dediği zamanında Mustafa abi. Niye biliyor musun? Mustafa abi olur ki her şeyi anlatır, Rüstem ayıkır. Rüstem'e kazı verdi. Rüstem bana vereceği parayı arka, asker arkadaşına verdi. Dedi ya biri bende alacağı var, al bu parayı. Sonra gitti parayı ise siktir git lan dedi. Sen öyle baba adama yanlış yapmışsın. Sen adam değilsin, ben sana para mara vermiyorum diye çizik çekti. Arabayı aldı, uyuşturucu sevkiyatı şu bu gelir gelir dedi. Onlar çizik çekti. Yarın olay ortaya çıksa var ya, adam öldürmeye teşebbüs, çete, üç kuruş için hasta adamı linç etmek, örgüte yardım yataklık, uyuşturucu şu bu, ömrüm billah cezaevinden çıkamaz. Ha, perdenin arkasında azmettirenler kim? Mehmet Uysal'la Beyce, Mehmet Sezer'le, şey Uysal'la Ünzile Sezer. Bunlar bacı kardeşler. Düşünün, şeytanın aklına gelmez değil mi? Rüstem'e ailesine beni öldürttürecek ve kardeşiyle birlikte o mal varlığına konacak. Çünkü organize bir şekilde aile bireyleriyle aldıkları bir karardan dolayı töre cinayeti gibi bir şey oluyor. Ama bu töre cinayeti değil, üç kuruş para için bunu yaptılar. Bunlar benim dostlarımdı sözde. Ve Mehmet Uysal, Beyce, şey Mehmet Uysal'la Ünzile Uysal Adana'nın Buruk köyünde. Ya diyeceksiniz Buruk'ta ne var? Buruk'ta Kürt'ten evliya koyma havluya diyorlar değil mi? Kürt'ün en ölüsü hayırlısı ölü olanı diyorlar değil mi? Halbuki Buruk köyü savaş zamanında Ermenilere yardımlık yataklık yaptığından dolayı kırmızı bültende gösterilir. Yani Buruk'tan hiçbir devletin resmi kurumuna, güvenilir bir kurumuna vermezler. Çünkü hainliklerinden dolayı. Hakikaten çok hainler. Ve Rüstem, bak Rüstem dedim Alanya'dayken, bak dedim, la oğlum Doğu Türkistan gitmeye başladı. Yine hizmetlerimiz durdu. Müslümanlar katloluyor. İşte hastalıklar, e, her şeyi biliyorduk. Bize bana ne dedi biliyor musun? Bu milletin hepsi şerefsiz. Ben satıyorum, benden iyisi yok dedi. Sen yıllarca verdin de ne oldu? Bak benim gibi zalim eline, zalim adamın eline düştü. Vermiyorum dedi. Bütün millet gebersin dedi. Bütün millet şerefsiz dedi. Ve bu olaya şahit olan benim arkadaşım psikolojisi bozuldu. Ve daha sonra bunun vermediği boşluktan Süleymancılar orayı da darmadağın edip yağmalattılar. Ve size şerefsiz diyen savcı, hakim, emniyet, halk kitlesi dahil ve herkes bu lafı biliyor ve buna destek veriyor. Bu akıl işi mi, mantık işi mi? Virüsü biliyorlardı, her şeyi önceden biliyorlardı. Sizin anlayacağınız Buruk Kalbimiz iyice burktu yani. Ve bugün Buruk gençleri zehirledikleri, niyetini bozdukları uyuşturucunun pençesine düştü. Kimi intihar etti, kimi cezaevine düştü. Buruk'ta yok denecek kadar genç kaldı. Biraz araştırsalar Ayşe abla köylülere hakikati söylese o kadar köylünün vebalini, insanın ahını almaz. Hakikat zehirden acıdır. Bu da benim balyalarım. Düşünün işte Ünzile Hanım kocasına beni öldürttürecek. Vallahi beni öldürttürecek. Şunları sırtımdan götürüyorum. Sonra kardeşiyle ikisi, abisiyle daha doğrusu ihbarda bulunacaklar. Diyecekler gidin bizim köyde işte böyle böyle bir kadının ameliyatı oldu, şu oldu, böyle bir mübarek insandı. Bunlar ailece karar aldılar. Bu adamı üç kuruş için katlettiler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Pusuda bunun abisi vardı Tekir'de iki bin dörtte FETÖ'cülerin içinde. Bütün aileyi içeriye alacaktı. Mal varlığını alın. Nedeni Rüstem niyetini bozunca Allah erkekliğini aldı. Hanımına da şehvet verdi. Ondan ne kadar aldıysa ona o kadar verdi. Demek ki insan gerçek dostuna düşman olur. Düşmanla dost olursa Allah her şeyini alıyor. O insanın haberi olmuyor. Kendine öyle bir kazık atmış ki yarın ayıktığında yandım anam diyecek ama ne yardım eden ne kurtarabilen olacak. Aklınca bize kazık attı, hanımının eniştesinin dediğini yaptı. Unutmayın, bir insan sizi kötülüğe teşvik ediyorsa onun temelinde onların bir amacı, mutlaka mutlaka onların temelinde çok ağır bir kötülük var. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ve bugün arabamı vermiş, tekrar söyleyeyim, örgüte vermiş. Uyuşturucu, pis kaçak işler gelir getir. Bizim, benim paramı tuttu arkadaşına verdi. Dedi ki dedi ya dedi bu adam alacağı var, al bu parayı. Sonra yükünü tuttu mu yani teker döndü mü bakmaz, kimseden almaz bu adam. Verir sürekli. Ama bugün dardadır, bu parayı alacak. La oğlum versen ora dönse geri zekalı beş yüz milyar ihtiyacım var desen yine veririm. Yeter ki niyetin iyi olsun. Aklınca yüz elli bin lirayı kaçırdı. Sonra beni öldürmeye kalktı. Sonra Ramazan diye uyuşturucu madde bağımlısına işimizi verdi. Bir dükkan açtı öldürttürmek için. Bunlar hep arkadaşlar, millet şahit, güvenlik kameraları şu bu. Vatansever bir tane savcımız olayı ortaya çıkarır bunların işlediği suçtan dolayı de Tekir'e varıncaya kadar ailece alsınlar. Ama tek sadece Ünzüle'yi, şey Mehmet Uysal'ı aile, şey Rüstem Sezer aile bireylerini değil, geridekileri de alsınlar. Mehmet Uysal perdenin arkasında, Ünzile Sezer'i.
Bunun abisini de ben evlendirdim, Mahmut. Onun da evlenmesi imkansız. Ya biz Allah rızası için yapıyoruz da en dar zamanda böyle darbeyi vurdukları zaman bugün düşün, bizim fabrikadan yeni evlendiğinde alıp götürdüğü motorsikleti çöplüğe atmış. Vallahi. Ve Naide diyor ki diyor, o bundan sonra bisiklet dahi alamaz. Ha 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 diyor. Bunlar insan değil. Bunlar münafık, kafirleşiyorlar. Allah bunların şerrinden muhafaza etsin. Vatansever kişileri de söylediklerimi araştırınca harfiyen doğru olduğu ortaya çıkar. Neticede bunlar yüz binlerce insanın ahını alan insanlar. Bunlar var olduğu müddetçe insanlık yok olacak olan insanlar.